Manşete hoş geldiniz. 12 Aralık. Görüntüler CNN'den. CNN muhabiri Clarissa Ward Şam'da bir gizli hapishaneye giriyor. Muhaberatın kullandığı bir gizli hapishaneye giriyor. Bunu tabii muhabiri HTŞ güçleri gezdiriyorlar. Bir hücrenin kilitli olduğunu fark ediyorlar. İçeride bir battaniye var görüldüğü gibi. Boş gibi duruyor. Fakat kilidi kırıp, kırıp kapıyı açtıktan sonra ve battaniyeyi kaldırdıklarında altından biri çıkıyor. Adamın Humuslu olduğu, isminin de Adil olduğu ortaya çıkıyor. 3 aydır hapishanedeymiş. Muhtemelen içeride bulunduğu süre zarfında kilo verdiği için, doğru düzgün beslenemediği için üzerindeki elbiseler de artık bol geliyor. Gözlerinden korku anlaşılabiliyor. Güçlükle yürüyor ya da ayağa kalkıyor. Dışarı götürdüklerinde ışığı görünce bir garip oluyor. Çünkü uzun zamandır zindanda. Beni bırakmayın diye yalvarıyor. Ailesinden haberi yok. Rejimin çöktüğünden habersiz ve elbette bunu haber verdiklerinde de şaşırıyor, inanamıyor. Yemek getiriyorlar. Kaşığı ağzına zar zor götürüyor. Daha sonra da tıkanıyor çünkü bu kadar zaman aç kalınca hiçbir şey yememişse, içmemişse tıbbi gözetim gerekir ve ancak o şekilde beslenmesi gerekir insanların. Vücudu şoka giriyor katı gıda verilince filan. Şimdi işin bir tarafı bu. Bu çokça veriliyor. Bu haberdeki her şey doğru. Teyit edilmiş bilgiler. Fakat basının görevi şu ki gerçeğin bütününü vermek. Tüm gerçeği vermek, saklamadan vermek. Sadece bir bölümünü verdiğinizde bir söyleme hizmet etmiş olabilirsiniz veya bir politikaya hizmet etmiş olabilirsiniz. Bu çokça yaşanıyor. Batı medyasında da yaşanıyor. Türkiye medyasında da yaşanıyor. Türkiye medyasında dezenformasyon da var. Masa başında üretilen haberler de var. Şam'a gönderdikleri ekiplerde de bu yaşanıyor. Sadece işin bir bölümünü veriyorlar. Diğer tarafını görmüyorlar veya görmek istemiyorlar veya görseler bile göstermek istemiyorlar. Böyle bir yanı var tarafı. İşin böyle bir yanı var. CNN muhabirinin benzer bir şekilde İsrail zindanlarını da ziyaret etmesi ve İsrail yetkililerin gözetiminde oradaki mahkumlarla hatta gazetecilerle görüşmesi de gerekmez mi? Gerekir. Çok da güzel bir habercilik olur ama şu aşamada bunun olabileceğini zannetmiyorum. Son dakika bilgileriyle başlayalım. Rudaw geçti. Kuzey Suriye'deki Rojava yönetimi Rojava'daki tüm kurumlarda Suriye muhalefet bayrağının göndere çekilmesini emretti. Bu son dakika bilgisi. Bayrağın Suriye halkının özgürlük, onur ve ulusal birlik umutlarını temsil ettiğini ilan etti. Bu gerçekten mühim bir gelişme. O arada Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Türkiye Milli İstihbarat Başkanı İbrahim Kalın da Şam'a gitmişler, görüşecekler. Ve oradan aldıkları perspektifle de Cuma günü ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ı karşılayacaklar ve onunla görüşecekler. Belli ki Türkiye'nin bu yeni pozisyonlanmada durumu ne olacak, takip edeceği politika ne olacak? O konuda elbette argümanlarını sunacaklar ve karşı tarafında beklentilerini alacaklar. Diplomatik dille söyleyeyim. Fakat yeni harita kesin. Bu haritayı biraz evvel Sky News'ta ekrana geldi ve oradan kestim. Görüldüğü gibi artık Suriye'de HTŞ'nin Halep'ten Şam'a kadarki bölgede bölgeyi kontrol altına aldığı görülüyor. Sadece Batı Suriye'de özellikle Lazkiye ve Tartus bölgelerinde %100 o bölgeyi kontrol altına almış değil. O bölge Alevi ya da Nusayri azınlığın olduğu bir bölge, kalabalık bir bölge. Öbür tarafta da kuzeyde Türkiye güçlerinin desteklediği muhaliflerin bölgesi var. Bordo'yla işaretlenmiş. Sarı bölge ise Kürt bölgesi. Fakat dikkatinizi çekerim, bu güncel haritada görüldüğü gibi Fırat bir sınır olarak Kürt bölgesiyle Türk bölgesi arasında uzanıyor ve Fırat'ın batısı tamamen artık Bordo'ya boyanmış durumda. Yani Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu. Şimdi tabii ne olacak? İş nereye gidiyor? Bütün bunları anlamaya çalışıyoruz. Son dakika bilgisi bu. Yani bir yönüyle Kürt güçleri de Rojava yönetimi de Şam otoritesini tanımış oluyor. Bu da tabii elbette hepsi mutabakatların sonucu olan şeyler ve yeni, yeni mutabakat arayışları da var. Bugüne kadarki mutabakatların güncellenmesi gerekiyor. Onun için de Türkiye Dışişleri Bakanı ve MİT Başkanı Şam'da ve dönecekler, Amerika'dan da bir perspektif alacaklar. Ona göre de yeni politikayı inşa edecekler ve bu yeni politikanın kamuoyuna anlatılması gerekecek. Onun için alta öyle yazdım. Yeni harita ve mutabakat. Şimdi apar topar geliyorlar diye işte AB Komisyonu Başkanı ve ABD Dışişleri Bakanı'nın gelişini böyle vermiş Hürriyet. Tabii Türkiye'de gazeteler bir şey veriyorlar. Yani fetih havası içerisinde olayı götürdükleri için çok fazla sonuçlarıyla veya olası sonuçlarıyla ilgilenmiyorlar. Gazete Pencere de öyle. Esad gitti, Ankara kıymete bindi manşetini atmış. Takvim hemen Süleyman Şah olayından hareketle Şahmat demiş ki Süleyman Şah'ın tekrar eski yerine götürülmesi gibi bir proje de var galiba gündemde. Bununla ilgili çok konuştuk. Çok uzun da bir yazı da yazmıştım. Yeri gelirse tekrar hatırlatırım ama o türbenin içindekinin Süleyman Şah olup olmadığı bile belli değil. O kadar söyleyeyim. Karar bile ki Davutoğlu perspektifinde bir gazetedir. Eski başbakan ki Suriye politikasının mimarlarındandır. Sıra Fırat'ın doğusunda diyerek Kürt bölgesini işaret etmiş. Türkiye'deki bütün medya aynı hesap. Yani karara muhalif diyorlar ya. Aynı şey yani şimdi diyor Fırat'ın doğusunu da halletmemiz lazım falan. Yani herkes aynı perspektifle yürüyor ve aynı resmi söylemle yürüyor. Onun için ülkeden sağlıklı haber alma imkanı yok. Ve şu haberleri işte buradan sonra getireceğim, aslında buraya kadar verdiğim haberler de dahil. Buradan sonra getireceklerimi orada görmeniz, okuma şansınız yok. Onun için biraz daha ekrana yaklaşın. SDG, Suriye Demokratik Güçleri, IŞİD operasyonlarını askıya aldı. Sky News'a konuştu Mazlum Abdi ve IŞİD artık Suriye çölünde daha güçlü. Bu çöl bölgesi kontrol altında olan bir bölge değil. Esasen Suriye'nin yarıdan çoğu çöl. Özellikle işte Humus doğusu ve Suriye'nin doğusu, güneyi çöl bölgesi. Ve bu bölgede IŞİD etkin.
Daha önce uzak bölgelerde saklanıyorlardı ancak şimdi diğer gruplarla hiçbir sorunları yok ve onlarla çatışmaya girmedikleri için daha fazla hareket özgürlüğüne sahipler demiş. Kontrolümüz altındaki bölgelerde de faaliyetleri arttı. Sadece birkaç gün önce İç Güvenlik Kuvvetleri'nin 3 üyesi Haseke'de IŞİD saldırısında öldü demiş. Ve özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri destekli Suriye Milli Ordusu saldırıları nedeniyle IŞİD karşıtı operasyonları askıya aldıklarını söylemiş. Yine bir Arapça mesaj paylaşmış. Burada da diyor ki Süleyman Şah Türbesi'nin 2015'te taşınmasında biz diyor çok büyük katkı sağladık Türkiye'ye. Bugünse gene tarihi alanları koruma konusunda kararlılığımız sabit ve aynı şekilde kültürel mirasa uygun bir biçimde orijinal yerine iadesi konusunda gene desteğe hazırız diyor. Bu da gene bir zeytin dalı Türkiye tarafına ama Türkiye tarafının şu anda bu mesajlarla çok fazla ilgilenecek tarafı yok. Evet. Bu dünkü evvelki günkü haritayı da ekrana getirdim daha önce. Burada da görüldüğü gibi o kırmızıyla işaretlenmiş bölüm Menbiç bölgesi, mühim bir kanton ve mühim bir köprü. Evet, şu anda çökmüş durumda. Fakat Fırat'ın doğusunda artık Kürt göçleri Suriye'den geçen North Press Agency'ye gene açıklamalarda yapmış. Sürekli konuşuyor Mazlum Abdi. Yeni merkezi hükümetle Şam'daki doğrudan ilişki kurmayı hedefliyoruz demiş. Esad rejimiyle hiçbir zaman ittifak etmedik. Yeni dönemde işbirliği ve kapsayıcı yönetim gereklidir. ABD aracılığıyla, buraya dikkat. ABD aracılığıyla sadece HTŞ değil, Türkiye ile de gerilimleri yönetmek için temaslarda bulunuyoruz demiş. Daha ne desin? Suriye Demokratik Güçleri, Mazlum Abdi, Rojava'daki Kürtler ABD aracılığıyla Türkiye ile temas götürüyor. Müzakere götürüyor. Türkiye'de bu haberlerin altı çizilmiyor. İşte sıra Fırat'ın doğusuna geldi diye manşetler atılıyor. Tam da bu aşamada Ömer Öcalan, Abdullah Öcalan'ı, amcasını ziyaret etmişti İmralı'da ve bir cümlelik bir mesaj getirmişti. Aslında daha çok mesajlar varmış da onları bugüne saklamış. Abdullah Öcalan'la yaptığı görüşmenin bir takım detaylarını şimdi açıklıyor. Yani ambargoluymuş belli ki belli bölümler. Şimdi bu ambargo kalktı anlaşılan. Amcasının, yani Abdullah Öcalan'ın Sultan Sencer'den, Melikşah'tan, İdris-i Bitlisi'den, Yavuz Sultan Selim'den, Abdülhamit Han'dan, Mustafa Kemal'e kadar Türk-Kürt ilişkilerini değerlendirdiğini söylemiş. Kürt-Türk ittifaklarını değerlendirdi. Kürt ve Türklerin nasıl birlikte bu aşamaya geldiğini değerlendirdi. İttifakları, ilişkileri, zaman zaman yaşanan sorunları açık şekilde anlattı. Çözüm önerileri vardı. Bunların yanına biz bu sorunu diyalog yöntemiyle çözebiliriz dedi. Yani diyor ki Kürtler ve Türkler geçmişte çokça birlikte diyaloğu, birlikte yaşamayı konuştular. Şimdi neden olmasın diyor. Abdullah Öcalan'ın yeni mesajı ama Eski mesaj bu ama yeni açılan, ambargosu kaldırılmış tarafı mesajın. Şimdi dönelim. İsrail Golan'da iş tutmaya devam ediyor. Golan Tepeleri son derece stratejik bir nokta. Buradan başka bir yere bağlayacağım. Suriye'nin güneybatısında, Kuzeydoğu İsrail'e uzanan kayalık bir plato. 1967'de 6 gün savaşlarında işgal etti İsrail. 1974'te bir ateşkes imzalandı. Şu bu filan neyse bugüne gelinen süreçte tekrar Golan Tepelerini kontrol ediyor ve 74 anlaşması çökmüştür diyor. Ve tam oradan işte böyle buradan fotoğrafta görüldüğü gibi Şam ve çevresi kuş bakışı izleniyor. Önemli bir su kaynağı aynı zamanda. Orada yaşayan insanlar da var. Bir nevi Golan Tepeleri ile Şam arasındaki bölgeyi de tampon bölge olarak çizdi İsrail ve orada güvenliği sağlamış durumda. Ve siperler inşa ettiği bilgileri de var. İşte diyor ki Netanyahu, ne bileyim işte biz güvenliği sağlamak için oradayız filan. Fakat tam olarak böyle değil. İsrail girdiği yerden bir daha çıkmıyor. Belli hedefleri var. Zaten bunun eski ahitten falan ayetlerle veya bir takım pasajlarla da desteklendiğini İsrail medyası yazıyor. Tabii tam da bu aşamada İsrail taş taş üstünde komazken Suriye'de askeri ve stratejik tüm noktaları bombalarken, denizaltıları, gemileri, jetleri, silah depolarını havaya uçururken Türkiye seyrediyor, HTŞ de seyrediyor. Ancak işte Erdoğan Suriye'ye saldıran karşısında bizi bulur diyor ama yani Suriye'de taş taş üstünde bırakmadı İsrail. Zaten 3-4 günde yapması gerekeni yaptı. Ajandası belliymiş. Tuğçe Varol yazmış. İsrail askeri Suriye savunma kaynaklarını vurduğu sürece Türkiye'de YPG üstüne gitmeye ve vurmaya devam edecektir. İsrail'in Suriye'deki varlığı ve faaliyetleri şu an Türkiye'nin işine yarıyor demiş. Bir de işin böyle bir tarafı var. Suriye İç Savaşı başlangıcından itibaren Esad uluslararası toplumdan izole olmuştu. Bu fotoğraf artık eski günlerde kaldı. Sayılı müttefiğinden biri Ayetullah Ali Hamaney ile görülüyor. Mayıs 2024. İran'da çekilen bir kare bu. Arkadaki sehpada duran fotoğraf da İran'ın helikopter kazasında ölen önceki cumhurbaşkanı. Mesele bu. Yani mesele Suriye ile İran'ın ilişkisini kesmekti. Hizbullah'la İran'ın ilişkisini kesmekti. Bu sağlanmış oldu. İsrail de bu çerçevede Suriye'de taş taş üstünde bırakmıyor. Şimdi böyle bir noktada Ursula von der Leyen Türkiye'ye geliyormuş. İşte Hürriyet'in manşetiydi ya, apar topar geliyorlar falan. Şimdi apar topar gelmelerinin nedenleri var. Hepsi bir mutabakat çerçevesinde. 17 Aralık'ta Ankara'ya gelecekmiş. Neticede göçmen meselesi masaya yatırılacak. Yeni bir göç dalgasından endişe ediyor Avrupa Birliği. Zaten Almanya, Fransa, Avusturya, İsveç, Hollanda başta bütün Avrupa Birliği üyeleri neredeyse İngiltere dahil Suriyeli sığınmacılara yönelik bütün başvuruları askıya aldıklarını söylediler. Dolayısıyla Avrupa Birliği de sınırlarını kontrol altına alma amacında ve sınır teknolojilerini modernize etme amacında onun için geliyor. Yani yoksa vizelerle filan şunla bununla alakası yok. Von der Leyen'in ziyareti bu. Şimdi bakın işte vizeler kalkacak falan filan gibi Türkiye'de Ahmet Davutoğlu'nun başlattığı bir yalan fırtınası var. Tabanı da olmayan bir şey. Sadece bir örnek vereceğim. Romanya ve Bulgaristan yıllar yıllar önce Avrupa Birliği'ne üye oldular. Fakat Avrupa Birliği'ne üye olunca bırakın vize serbestisini, üye olmadan vize serbestisini bırakın. Avrupa Birliği'ne üye olunca Schengen Birliği'ne, yani serbest dolaşım hakkı dediğimiz o hakkı kazanmıyorsunuz hemen. Orada bile bir prosedür var, orada bile aşamalar var. Ve 2011 yılına kadar uzanan süreç Romanya ve Bulgaristan için sonuçlandı. Ve nihayet 1 Ocak 2025'ten itibaren, yani işte 20 gün sonra Romanya ve Bulgaristan vatandaşları serbest dolaşımdan yararlanabilecekler. Serbest dolaşabilecekler Avrupa Birliği üyeleri ülkeleri arasında, 27 ülke arasında. Yani üye olunca bu hemen gelmiyor. Macaristan'a sonradan verdiler, Hırvatistan'a öyle. Herkes yani Türkiye üye olsa bile serbest dolaşım almayacaktı ki. Şimdi vize serbestisi konuşuluyor. Yalan söylüyorlar yani. Zaten CHP'li Gökhan Günaydın da onu söylemiş Hakan Fidan'ın yüzüne karşı. Pasaportumuzla gidilemeyen ülke sayısı 2014'te 38 iken 2024'te 52'ye çıktı. Hayal kurmaktan vazgeçin demiş. Hayaldir bu yani. Suriye'de yeni yönetim şehrin kalbi uluslararası Şam Havaalanı'nı devralmış. İşte bu yani hayatın normale dönmesi, resmi kurumların çalışması, ticari faaliyetlerin normale dönmesi, havaalanına uçakların inip kalkması falan hepsi normalleşmenin birer adımı. Fakat HTŞ sözcüsünün açıklamaları var ki o dikkatimi çekti. Onu ekrana getireyim istedim. Şimdi HTŞ sözcüsü şeye konuşmuş. Channel 4'a konuşmuş, İngiliz kanalı. Diyor ki İsrail'in soru geliyor. İsrail'in diyor Suriye'de 300'den fazla hedefe düzenlediği saldırılar konusunda ne düşünüyorsunuz? Ki şu anda bu 480'e çıkmış durumda. Yani yaklaşık 500 hedefi imha etti İsrail Suriye'de. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir sözünüz yok mu diye soruyor HTŞ sözcüsüne. HTŞ sözcüsü diyor ki İsrail'in bu büyük çaplı hava saldırıları filan neyse falan görüyoruz, takip ediyoruz. Evet. Peki diyor yani buna bir tepkiniz yok mu? Kınamayı reddediyor. Hava saldırılarını ve kara operasyonlarını kınamayı reddediyor. Üzerine biraz daha gidiyor muhabir ilerleyen dakikalarda.
Belirsiz genel ifadelerle geçiştiriyor. Durum bu. Yani bir yönüyle de İsrail'in orada tuttuğu işi Türkiye'de seyrediyor. Ancak kürsüden edilen laflar HTŞ'de seyrediyor ve İsrail'in bir ajandası var. İsrail o ajandasını tamamlamaya, bitirmeye çalışıyor. Fotoğraflar nereden? Fotoğraflar Lazkiye'den. Bir tarafta evet rejimin devrilmesine sevinenler ama bir tarafta da rejimin devrilmesinin ardından İsrail'in yerle bir ettiği donanma. İsrail bu donanmayı, silah depolarını filan yerle bir ederken kimsenin sesi çıkmadı. Uluslararası toplumun da sesi çıkmadı. Burası Lazkiye. Bu kentler Esad ailesinin kökenleri de oraya dayanıyor. Arap Alevi toplumunun merkezi. İç savaş boyunca da 2011'den bu tarafa Esad rejimine destek verdi. Esad'ın bir yönüyle de arka kapısı, arka bahçesi neyse. Sünni Araplar var, Hristiyanlar var, Türkmenler var, İsmaililer var, Ermeniler var, var oğlu var. Çok etnik şeysi zengin bir ülke. Yapısı zengin bir ülke. Zengin bir bölge, Lazkiye Tartus bölgesi. Fakat Aleviler gelecekte durumlarının ne olacağını bilmiyorlar ve endişeliler. HTŞ üyeleri ev ev dolaşıp silah teslimi talep etmiş. Dolayısıyla bu yerel halkı endişelendiriyor. Her ne kadar HTŞ yönetimi Ahmet Eşşara artık gerçek ismini kullanıyor. HTŞ lideri azınlıkları koruyacağız falan dese de, intikam saldırıları olmayacak falan dese de yoğun hava saldırıları var. Özellikle İsrail'in. HTŞ'nin ne yapacağı da belli değil. Tabii tam da bu aşamada orada bir deniz üssü var. Tartus'ta. Yine Lazkiye yakınında hava üssü var. Hava üssünü 2015'te Rusya kurdu ve bugüne kadar geliştirdi. Elbette Rusya'nın Orta Doğu'daki stratejik varlığı ne olacak? Bu da merak ediliyor. Belli ki Moskova'da yeni yönetime önce sarı ışık sonra yeşil ışık yaktı. Yeni yönetimle bu üslerin geleceğini görüşecek Putin. Bakalım ne olacak? Ama Putin gerçekten bu olaydan çok yaralı çıktı. Yani bir yönüyle Lazkiye Tartus bölgesinin mezhepsel yönü itibariyle mezhepsel parçalı olması itibariyle bir belirsizlik var. Bir yönüyle de oradaki üsler açısından bir belirsizlik var. Hafız Esad, onun türbesini veya işte mezarını bu şekilde yakmışlar HTŞ militanları. Şimdi bir takım şeyler, gerçeğin bütününü vermek bu. Bir takım şeyler Esasen gözler önünde oluyor. Şimdi tamam, heykellerin yıkılması. Heykellerin yıkılması hemen her devrimde veya işgalde veya savaşın ardından bir yer ele geçirilmişse söz konusu olabilir. Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle de Lenin ve Stalin heykelleri indirildi. Ama Lenin'in mozolesine dokunmadılar. Yakmayı bile düşünmediler. Hala orada duruyor ve ziyarete açık Kremlin'de. Şimdi Kızıl Meydan'da. Şimdi burada bu mezar yakılmasının altını bu şekilde çizmek gerekiyor. Elbette Hafız Esad'ın türbesi olmasın, oraya ziyaret olmasın, bunu engelleyebilirsin, kaldırabilirsin ya da ne bileyim işte etrafını çevrelersin, bir şey yaparsın. Bir dönem ülkeyi yöneten diktatör, tiran burada yatıyordu falan dersin. Ama bu şekilde imha etmezsin. Sonra da işte üzerinde böyle şey. Yani bu rejimin rengini vermesi açısından, gelen dalganın rengini vermesi açısından önemli. İşte bu şekilde sandukayı çıkarmışlar. Hala dışarıda yanmaya devam ediyor. Önceden böyleydi. Hafız Esad'ın türbesi. Şimdi böyle. Evet. İbretlik, son derece enteresan, son derece ilginç gelişmeler oluyor. Dönelim. Elon Musk 400 milyar dolarlık net servete ulaşarak tarihe geçmiş efendim. Ve SpaceX'in hisse satışları ve Tesla hisselerindeki artışla serveti bir günde sadece 52,8 milyar dolar artmış. Şimdi deniyor ya, Twitter'ı niye aldı ki? Zararına bir yatırım. 44 milyar dolara almıştı. Bir günde 52,8 milyar dolar kazandı. Fark ediyor mu? Bir günde Twitter'dan daha değerli bir şey kazandı yani. Tabii elbette Trump'ın başkan olmasının tesiri var. Zaten onu da söylemişti Elon Musk, Trump kaybederse ben de bittim demişti. Ve Trump kazandı, kendisi de şaha kalktı. Dolayısıyla Twitter'a böyle yatırım yapılır mı diyenler umarım şimdi biraz daha iyi anlıyorlardır. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü 2024 raporu, Türkiye'de tutuklu gazeteci sayısı azalma gösterse de adli kontrol yaygınlaştı diye rapor geçmiş. Yani gerçeğin bütününü verin. Ey gazeteciler, ey basın milleti. Suriye'de öyle de Türkiye'de farklı mı? Yine dünyanın en büyük 4 gazeteci hapishanesi sırasıyla Çin, Myanmar, İsrail ve Belarus. 5 yılda görev başında öldürülen gazeteci sayısının en yüksek olduğu bölge ise Gazze. Evet, gerçeğin bütününü böyle vermek gerekiyor. Dünyanın en büyük 4 gazeteci hapishanesi Çin, Myanmar, İsrail ve Belarus. Çin izin verirse gidin o hapishaneleri de ziyaret edin. İsrail'den izin alın. Müttefikiniz. O hapishaneleri ziyaret edin. Mümkünse, yapabiliyorsanız.
Yine Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği işte sıvı falan gibi çok ciddi aramalar söz konusu havaalanlarında hala devam ediyor. İşte sıvı maddelere yasak var, laptopunuzu çıkarmanız gerekiyor filan falan. Fakat Birlik Başkanı demiş ki yani yeni nesil bilgisayarlı tomografi diyebileceğimiz tarayıcılar her şeyi görüyor. Artık bu tür sıvı kısıtlaması falan gibi konuları kaldırabiliriz ama bunun ne zaman olacağı belli değil. Gerçekten öyle. Teknoloji gelişti ve bu tür şeyler hayata geçirilebilir. Fakat terör endişesinin, tırnak içinde söylüyorum, ulusal çapta, global çapta bu kadar ayyuka çıktığı bir dönemde bu nasıl mümkün olabilir ki bilmiyorum. Ve evet, yeni harita ve mutabakat. Bununla yavaş yavaş bağlayalım. Söylemediğim birkaç şey var. Bir tanesi şu. Yeni dönem vekalet savaşları dönemi. IŞİD de bir vekalet savaşı götürdü. Suriye Milli Ordusu Türkiye destekli bir vekalet savaşı götürüyor. HTŞ gene bir vekalet savaşı. Yani devletler bu tür örgütler aracılığıyla sahada iş tutuyorlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu yaygınlaştı ve bunun üzerinden de savunma sanayini, silah sanayini filan palazlandırıyorlar. Dolayısıyla bu devam edecek ve Suriye'de vekalet savaşları şimdilik ateşkes olsa da devam edecek gibi görülüyor. Bir diğer not da Deir Zor'dan, fotoğrafta hemen haritanın doğu bölgesinde görülüyor. Deir Zor'da Deir Zor iki açıdan önemli. Bir, petrol yatakları var orada. Suriye'nin doğusunda petrol açısından zengin bir bölge. HTŞ, Heyet Tahrir Şam oradaki kontrolü sağlamış ve Suriye Demokratik Güçleri yani Kürtler bölgeden çekilmişler. Bir diğer yönüyle de özellikle Deir Zor IŞİD karşıtı koalisyon çerçevesinde 900 kadar Amerikan askerine de ev sahipliği yapıyor. Yani bir yönüyle petrol kaynakları, bir yönüyle de Amerika açısından Irak'a geçiş güzergahı orası. Hem enerji hem de askeri strateji bakımından kritik bölge. Onu Kürtlere bırakmamışlar. Orada HTŞ üzerinden, yani bir vekil güç üzerinden ABD kontrolü ele almış gibi görünüyor. 3 senaryo var efendim. Ne olur bundan sonra Suriye'de? Zorluklar var. Bir takım riskler var. Bir takım belirsizlikler var. Çok farklı gruplar var. Yani tespitlere göre 28 farklı silahlı grup var Suriye'de. Bu grupların da farklı gündemleri var, farklı hedefleri, farklı amaçları var. Sadece IŞİD, HTŞ, SMO, SDG, YPG, PYD falan değil yani. Merkeziyetçi olmayan, yerele yetki devretmiş, otonomlaşmış, federalleşmiş neyse, özgür seçimlere dayalı falan bir yönetim arzusu olsa da bunun gerçekleşmesi hiç olası değil Suriye'de, onu söyleyebiliriz. Ayrıca HTŞ'nin otoriteyi paylaşması lazım. Bunu yapar mı yapmaz mı? Onu da zamanla göreceğiz. Esad gibi bir otoriter iktidar sergileyebilir HTŞ. Bunun uçlarında veriyor zaten. Bunu da saklamıyor.
Bir kadrosu yok. Geriye doğru bir yönetim tecrübesi yok. İdlib bir nasıl yönetiyorsa Şam'ı o şekilde yönetmeye çalışıyor ve aynı kadroyu getirdi zaten. Başbakan da oradan. Kadrosu da yok. Yani Erdoğan'ın belediyeden başbakanlığa kadroları taşıması gibi bir durum oldu. İdlib kadroları Şam'a geldi HTŞ'nin ve ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Kötü senaryoysa ülkenin Libya gibi, Irak gibi kaosa sürüklenmesi ve bu elbette Suriye'yi değil bütün bölgeyi istikrarsızlaştırabilir. Türkiye'yi de olumsuz etkiler. İsrail'in müdahaleleri Suriye'yi şu anda Suriye'de istikrarı bitiriyor ve Suriye'de istikrarın önündeki en önemli esasen engel gibi duruyor ama kimse İsrail'in müdahalelerine ses çıkartmıyor. Diğer taraftan elbette dünyanın da ambargoları kaldırıp ekonomik yardımlarını artırması gerekiyor. Türkiye buna teşne ama Türkiye'nin de kendi başına sürecek ilacı yok. Bakalım ne olacak? Ama Türkiye'de bir topyekün savaş, topyekün bir iç savaş riski var. Umarız ve dileriz bu üçüncü seçenek gerçekleşmez. Bir biçimde normale döner zaman içerisinde Suriye. Değilse orada alevlenecek ateş bütün bölgeyi yakar. Türkiye'de ekonomisiyle başta son derece olumsuz etkilenir. İçerideki sığınmacıları göndermeye çalışırken yeni sığınmacılarla karşı karşıya kalır. Diyor ve manşeti bağlıyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.